Merhaba. Bugün sizlerle Minecraft kutusunu açacağız. Bakın göstereyim hatta. Şöyle creeper'lı mirror'lı. Bakın sandığı da var hem de. İyi gözüküyor. Açalım bakalım. Dur yanıma alıyorum. Açmak için. Ne çıkacak acaba? Arkadaşlar ne çıkacak acaba? Şurada dursun. Yırtıldı da azıcık. Ana! Böyle bir figür çıktı. Uçuyor herhalde. Elytrası da var. Kartı da var herhalde bunun. Bunu hiç kullanmıyoruz. Ne alaka bu? Şu da var bakın. Kare kodunu göstermeyeceğim. Okutursunuz diye. Bakın böyle. Arkasını hemen çevireceğim. Dur. Hadi bakalım. Bay bay arkadaşlar. Çok güzel bir figür. Kutusu da böyle bakın. Bayağı bir iyi bence. Arkadaşlar figürü göremediyseniz biraz daha bakabilirsiniz. Bakın. Bayağı güzel yani. Gözlükleri de var. Elytrası da var. Kartı da böyle. Göremediyseniz. Hadi bay bay, görüşürüz.